I am turret. Take under.
Ne haberi? Ne haberi arkadaşlar söyleyeyim. Ya Power, cNed filan gibi bir kadro oluşumu varmış. TR'de. Futbolisten de birkaç oyuncu varmış. Öyle bir haber.
Viper, I'm gonna play here, okay?
Okay bro. Ana.
Tomorrow, tomorrow.
Take over Sage.
No.
Coming drone. One more, one more. Neden ölüyorsun oğlum? GG bitti.
Dur be kanka, sakin ol biraz ama. Abi.
Dink. Low HP. Now it's healing now. Nice, nice, nice.
Good job for the end.
Good job, good job.
You best player in the world.
Aleykümselam.
Ege niye Reyna çekmedin kanka?
Abi Killjoy daha önemli ya. Arkalanmayalım iyice abi.
Nerede oynayayım sence?
Ben her el burada oynarım.
Okay.
Ha, rahat takılız.
Power son tweet yalanladı. Yalanların her şeyi doğru çıkıyor ya.
Jet, if you want to stay here, I will wait for you.
Where is stay bro?
They're not playing, they're not playing.
Can you heal me Sage?
Sayı değil, Sage Ege Sage.
Sage, can you heal me bro?
Gel kanka.
Thank you bro. I am taret mesafe bro. I am no coming to you.
Ege ne diyorsun?
Adamlar rahatsız olmasın, İngilizce konuşuyorum oğlum.
Taret mesafe İngilizce mi?
Ne yapayım oğlum bu kadar. One tower, one tower. Oh, I am running shot. One shot.
Kafada bitiyor.
Maybe last A main, I even.
You dead running shot Ege?
Yes, I am running ip running shot, ip running shot.
Anla ki bro, anla ki.
İp İngilizcesini bilmiyorum.
Rob, rob.
Rope running shot.
Eat your mom.
Evet.
No, where is last lan bro?
Adam ok attı bir de kanka.
Last B'deydi kanka. En son B'deydi de bilmiyorum.
Ok attı bir yere.
Maybe under tube. Oh.
Heaven.
Okay, don't die.
Catwalk, catwalk de onu. Last catwalk.
Catwalk, catwalk.
Son 30 saniye.
Bey de büyük oyuncu yalnız bizim.
Nice bro. <clears throat> Ya sen ne anlatıyorsun leader of? Boş yapma.
El Sky, can you drop me deagle bro?
Turret distance diyeceksin Ege, duydun mu? Ege, turret distance.
Ne demekmiş o?
Turret mesafe.
Ha, okay. For genç I am turret distance bro, okay.
I know, bro.
Vay helal oğlum, güzel İngilizce.
Go play A bro, I am only mid aim deagle.
I have a one way here, Jett.
Yes, Refo, yes. Where are you from Refo? Oğlum cevap vermiyor.
Be clear.
Seems like a
A, arrow, A, wall, A, dog, A, drone.
I go ahead. You have wall, you have wall, Viper.
Yes.
Okay, easy retake. Wait for, okay, wait.
HP.
Just make retake, guys.
Oha nasıl vurdu oğlum o?
Play off it.
Wait for Viper wall, guys.
Can you heal?
one on backside.
Let's go.
Spike yerleştirildi.
Maybe he plays for line.
On the right.
One up one side.
One tower, one pipe.
Ah, fuck.
Bir düşman kaldı.
Tower, tower.
Last in tower, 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 tower.
I'm no HP.
Me too. 1 HP, 1 HP, last 1 HP, only one. Nice bro.
Nasıl vurdu öyle? Ana ölecek ölecek denemez.
No, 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 oh.
Ana.
Oy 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 bro, nice.
Good job bisküvi.
Yeni cross'un 1-4-2-2 ya.
Good job Viper. Adam bizi mutelemiş galiba ya.
Yeah, thank you. But I missed my shots, man.
Selamünaleyküm ba. Gözleri Toronto İmparator. Eton nasıl mesmeye çevirmenlik.
They will come B now.
<laughs> Takılıyoruz kanks.
B7 nerede kuzenisi ya?
Kim?
Bırak atıyor ya takımıyla.
Jett, maybe come here, man.
B7 nerede?
Bırak atıyor kanka.
Bırak ne pıra?
O kim ya?
Takım buldu bir tane Çek Cumhuriyeti'nden.
Tek Cumhuriyet.
Be clear. 1 B, 2 B.
You clear guys.
Running B guys.
Go die, go die, go die.
All
I will be.
Okay, okay, it's good play.
Spike B'de düştü.
Nice guys, well played.
Bir tane Eko'da biz vuralım be kuzen be.
Good job.
Vallahi.
<clears throat> Ege demişim gözleri Toronto İmparator.
Gözlü Toronto İmperators.
Helal lan sana. Yok kanka, ne biri birincilik mi kaldı ya? Dün lose lose alarak mahvettik.
Kaçıncısın kanks?
15.
Ben kaçıncıyım biliyor musun?
5000 2360.
10.400.
Oba, mahvolmuşsun. Me too, me too, me too bro.
Hava da çok sıcak be kardeşim.
No one be. Be clear. I go A.
A row, A row, A wall. Nice aim.
Nice biscuit.
Coming, coming, one more.
Wall, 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 wall. Viper wall guys. No problem. It's chill. Viper wall. No problem guys. Oh, yo, yo.
Oh, one One more, one close, close. One.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Şu aim güzelliğine bir bak ya be. Ah bro, I don't understand. Bombayı düşürmüşüm galiba kardeşim, haberin olsun.
Don't go in smoke, chill.
Demirin üstünde bombayı düşürdüm aynen. Kestin o bombayı.
Look, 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 look.
No.
Spike here, spike here.
Bombayı düşürdüm kardeşim.
Ah, look behind.
I will watch it from left.
Yes, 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 yes. It's good. It's good position.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, no, man.
Unlucky.
First ID.
Sorry.
Bu adam seni 3 kez vurur, haberin olsun. Tehlikeli bir arkadaş.
Son 30 saniye.
Allah'tan adam.
Oğlum beklenilmeyecek position kardeşim.
İyi. İyi oyuncusun. Ne bir de söyle bakalım.
Position, you know?
Helal. <laughs> You know.
Thanks.
Why you everyone overpick for a genç?
Denendi kanka. Shut up, shut up. Bisküvi, bisküvi. Where are you from, biscuit?
Turkey.
Turkey. Oh, it's good bro. You like it, biscuit?
Yes, yes, of course.
Saklıköy.
It's good.
<laughs>
It's good bro, it's good.
Ülker Saklıköy.
Saklıköy bisküvi, you know bro?
A flashing blind.
One, yeah.
It's again. Oh. You die.
Herkes.
Fuck.
One behind the.
Oh, nice aim.
You have to work one way.
Oh!
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
You are bad. Viper in the world diyorum ya.
Ekolar keyifli mi kuzen?
Yorum.
Kanka ben eko vurmam.
Aynen.
Ben hep silah vuruyorum kanks manks junks.
13 keyifli 9 tane Seko.
Ya hadi yürü git ya. Bak beni niye tilt ediyorsun kanks?
<laughs> Oo, Yalnız olalım.
No tilt me. No tilt, no tilt.
Oğlum ellerim yapıştı masaya lan. Allah Allah.
Terden.
Ya klima açık bir de kanka. Odanın içi buz gibi.
<laughs>
Farklı bir çözüm bulmak lazım ya. Vantilatör de almak lazım galiba. Double çalışacağız. Böyle oyun oynanmaz. A-Wall, A-Wall.
Be clear, be clear.
A Reyna, A Sova.
Coming now, coming now, don't die guys. Oy oy oy.
Okay.
Dirty genç bro. Look, look, look. Is best stage in the world. One minute, one minute.
Two more. Low HP. One low HP.
Nice.
Why you overpick amına koyayım.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal kanka. Sen oyun oynamayı seven bir arkadaşa benziyorsun yalnız.
Nice. Ege best in the world'sun kardeşim sanırım ya.
Yok be kanka, KS attım.
KS seversin.
Yok lan 120 vurmuşum, çalmamış.
Abdest aldık galiba kanks. Oy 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 ben. Loren Loren, look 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 game bro. I am best team in the world, you know. Aleykümselam Blue BLR, hoş geldin.
Şalık gene vallahi.
Come on bro.
<laughs> Come on for genç.
Come, come on man. <laughs> Ne gördün de buradan amık demiş birisi.
Oh, sorry, sorry.
Mid TV maybe, mid TV maybe.
It's good, it's good. I get me to be, yeah.
Flash, Reyna, Ok, drone.
Yeah, me to be. But two more, two more, two more, me to be. Nice refo. One more. No, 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 no. One low HP.
Oh, my fucking... -110.
Nice.
Neymiş kuzen? Planting, planting bro.
Yerleştirildi.
Can you revive me? For genç.
Aleykümselam Cibom, hoş geldin.
Where are you?
I am dead inside bro.
Yeah, you idiot.
Cry bro.
Rest, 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 rest.
Why you toxic me bro?
Sky come with me kanka. Gel ben de kaldırayım Allah.
Kalan son
One right, one right.
Revive me bro.
Smoke'un içindeyken beni acaba kaldırabilir misin?
Tamam da.
Ne yapıyorsun, öldüm oğlum, adam zehir attı ya.
<laughs>
Ya for genç, why you talk troll? Konuşamadım abi, ne yapayım?
Engage, engage, report you bro. I report.
Okay bro.
Good troll, good troll.
I cry now bro.
Good troll, good troll.
I never troll, bro.
You troll.
Oğlum Viper bizi iki kez ölmüştüm. Altı kez öldük. Viper bizi fena tokatladı ya.
Refo.
Refo'da ağır zayıflık var ama ya.
Man, I lost the round, guys. Sorry, man. I hit.
<laughs> Refo, your fault round. Your fault.
Come on.
You know?
Come on, Refo. You troll,
You
It was, how
bro?
weak de, you weak de.
to say, it was boxes, man.
Sen weaksin de, weaksin de.
You know boxes?
Baksus. It's A.
Maybe it's a Arrow A, running against it, A, Reyna A.
Okay, stay B, stay B, stay B.
What the fuck?
Can you heal?
Don't pick ya Reyna.
Sage? I'm 1 HP bro.
Oh, good flash.
Two more.
A'da düştü.
Oy oy oy, bisküvi, bisküvi.
Nasıl bomba?
Two more.
One more, two more, two more.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Abi ultiyle adamı vuruyorum kanka. Sen ne yapayım ki ya? Eyvallah kanka. Nasıl vurdum gördün mü?
Nice guys.
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam
<clears throat> Gideyim de tüpten açılayım. I will take tube guys.
Guys, I am ulti easy retake. Okay bro.
Okay, I will be now, belong.
Okay Refo.
Next game I go enemy team and destroy you bro.
Okay.
Okay bro. Okay bro. Kabasakal'dan alması kolay mı? Evet kolay. Direkt üye oluyorsun zaten. Üye olduktan sonra ünlem kabasakal 5 yazarak üye oluyorsun.
Sakal.
Ondan sonra benim kodumla hem daha indirimli fiyata geliyor hem de kolay bir şekilde alabiliyorsun istediğini kankasım. B main, B main, 3 B main.
A2.
Nice aim bro.
Belong one.
Spike down, spike down.
Başlangıçta düştü.
One close right bro. You close.
Bir düşman kaldı.
Oo, nice.
Oy oy oy. Ne bisküvisi? Kedi oğlum kedi.
What the fuck, guys?
Ben oğlum gene ipte vurdu Zeleme uçarak onu.
I am monster bro, you know Refo?
No monster bro. Echo Fragger.
Yeah, I know, man.
Thank you man. <laughs> Blind kedi. You are, because you idiot man.
Normally I carry, but now I get carried, man.
You know me Refo?
What?
You know me?
No.
I am the kedi bro.
What?
The kedi, the kedi.
Gel de yapalım şunu oğlum.
Decated? What is this?
Ah, I am nickname.
Is this new kebab?
Batman. Kebap. <laughs> Abo Kore'ye misin?
Three, three.
Mouse'u kırdın ama orada dikkat et.
<laughs> Her şeyi kırdım kanks bileği.
Bal diye ses çıktı orada.
Bileği kırdım bileği.
Dikkat et kendine. Kaldıracak amına koyayım ya.
Too belong rest.
Dostlarımı yok edemez.
Boşuna vurdun ki orada.
Ol ol. Ne yapayım kankam söyle, bunu yaptın da onu yapayım.
Vurmasaydın daha iyi. Daha çok keyif alabilirdim vurmasaydın.
Anla ki.
It's B, it's B. Ne oldu oğlum, duvar açılıyor önümde bak benim.
Sage'e baksana.
Şahin uçtu.
Mid mid.
NT.
Çocuk da güzel vuruyor ya. Bileğin iyi mi kanka?
Neyi mi?
Bilek bilek.
İyi iyi. Bakalım sallayayım, iyi kanksın.
Fena çatırdadı çünkü orada bir şeyler. Telefon çalıyor, ne oluyor amına koyayım? Kardeşimsin Hakan abi, yayındayız dur.
Evet, benimki de çaldı, anlamadım.
Bu gruplu sohbet sarıyor bizi.
Kapattım direkt.
Maybe bitti mi? Maybe bitti mi? Can you talk? Oh nice.
Belong, coming.
It's B, all B.
They retake. I'll be guys.
I have ulti. Easy.
3 3 3 3.
Spike yerleştirildi.
Nice. One more.
Bir düşman kaldı.
O adam smoke içi vuruyor oğlum. Böyle bir şey olamaz.
Nice. Well played guys.
Güzel vuruyor.
Edo chat'e tellen bakıyorsun. Evet, chat'e tellen bakıyorum.
Good job El Viper.
What?
Good job, good job.
Taraf değiştiriliyor.
Yeah, man, thanks.
Gözleri Toronto İmparator. Well played guys.
Give me bomb bro.
Oh nice köle Sage bro. Good job.
<laughs> I'm LFH bro.
<laughs>
But plant please default.
O W gelir mi? İnşallah bir yere gelir.
Oh, okay bro.
Here.
Look, look B guys. Maybe pushing B now.
Ha, bro I am turret check behind.
Aleykümselam Coins.
Okay bro, chill.
Sakalları kestik ya. Abuzer ne anlatıyorsun sen ya? Boş yapma bir.
Wait.
Lan here here here.
Oo, adam 150 can yaptı. Round gitti ki Gardo.
Oo. Kanka 2-12 giden adam tek atıyor bana.
One close.
Nice.
Çalamadık ya.
On backside.
Attım bunu. İyisin temiz.
Blind blind.
Just try to plant their siege.
Yeah, oh.
Oy.
Yeah.
10 HP Sage.
Healing now. Helal lan büyük eğim. Ah.
Bu ne? Bu ne? Amına kodumun.
Ah.
<laughs> Oh.
Kalan son oyun. Spike A'da düştü.
<laughs> Sage 10 HP bro. Refo. Sage 10 HP. Oynayacağım Deagle'ı yiyeyim ya. Böyle Deagle mı oynanır amına?
Biraz weaklik var gibi Ege kanksın.
Büyük weaklik var. Biraz keşke biraz olsun.
Delay kaldıramam ya.
Bu cross'u seviyorum ondan abi. Ben nokta cross'u zorla bana nokta cross oynatıyorsunuz. Ben nokta cross istemiyorum. Bilgisayarımı kendi paramla aldım oğlum, işte paramı biriktirdim aldım. Ne nasıl aldın?
Dance. O adam vursam el gitti. Salak gibi ES atmaya çalışıyor. Vurma diye ölsün adam işte ama. Bir
I give you crosshair. Okay bro. 1 4 2 2.
Oo, nice aim.
İş kafada bitiyor.
Nice smoke.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Fuck.
Dead one B.
Silah A'da adam var, A'da. Önünde. Aynen. Bir var galiba.
Ay, myself raise. Onu da vursam zaten.
Oh, behind you, behind you.
Oh, iki. Sage'e bak.
Behind you.
Ayakta kalan son.
Ay ay ay. You win this round, I give you 1 2 5 0 Valorant points bro, you know?
Yeah, man.
125 0 bro.
Nice, nice.
Yes, win this round.
No, no, I don't need this, man.
No, no, yes need, yes need. You are, I am rich bro, you know?
I win this for you.
Go win this round.
Nice.
Aile evimde kalıyorum aynen.
Çek neymiş be kardeşim be. Yandık be.
1080 Ti'yi çok eskiden almıştım ya. Neden kanksın, neden Emir'cim?
Büyük oyuncu yalnız öbür.
<laughs>
Her köşeye çektiği aynı benim gibi oyun.
Win this round, win this round. You got this.
You line up bro. After plant, you know? <laughs> Haha.
No, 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 no.
Yo, after plant, after plant. Go go.
I don't have my smoke.
Ay ay ay.
Yeah.
Nice number one. You say 1250.
Yolu göster.
I know, I know. I'm joking bro. Ailende nasıl çağırıyorum, bağırıyorsun kanka. Kanka niye bağırmayayım yani aile evimde? Böyle alışmışlar. Ne olabilir ki, evimde bağırıyorum sonuçta. Dışarıda bağırmıyorum. Dışarıda bağırsak yani okey de evimde bağırıyorum.
Win this game guys. 3 round, go next.
Go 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 go.
I am diamond 3.
Yerleştiriliyor.
Oğlum her an her el bombası atıyor. Helal olsunlar. İstikrarını hiç bozmadı ha.
3 el boyunca attı mı?
3 el boyunca attı. Adam smoke içi vurdu.
Low HP backs.
Ben nasıl öldüm ya? Allah Allah.
Sova low.
Two backside, two backside.
Ana.
Nice nice nice. Go plant, go plant.
They're pushing me, pushing me.
Oha bisküviye bak.
Oy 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 bisküvi. Oy.
Oo.
Güzel bisküvide bir aim var.
Besleyin bisküvi.
Bomba kapalı kuru. Bomba kapalı kuru.
Adam line-up'ı var. Line-up var, line-up. Ya kör oldum.
Varmış tamam varmış. Pikleme varmış adamın line.
Ben biliyorum. Ege bu hareket benden sana kanksım.
Bir düşman kaldı.
Sen var ya çok büyük oyuncusun ha.
Baba baba fake'leri gördün mü?
Seviyorsun ama oyunu.
Fake'leri kestin mi kanks? Beni arkada arıyor şu anda kanks. Baba buraya bakıyor.
Çok seviyorsun sen bu oyunu.
Baba gördün mü?
Allah'ım.
Gördün mü?
Adam hala arıyor seni.
Ya.
İşimizi biliyoruz.
Tebrik.
Birbirinize güvenin.
Thanks man.
İyi oynuyorsun ama oyunu.
Evet. Geçen oyunu da iyi oynuyordum. <laughs>
<laughs> Alır öyle kızı.
Selamun aleyküm ba. Gözleri Toronto İmparator.
Good job bisküvi. Ya kardeşim kafam var soğuk çekti.
Thanks.
Gözcü yerleştiriliyor.
Helal kardeşimsin.
You delay bro. Gene dördüncü round gene granit geldi. Bizim dört genç hala sıkamadı ama.
Up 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 top of up guys.
I will.
Aim'i bir bak ya. Bir şey demek istemiyorum.
Bak arka geldi mi?
Given.
Can you help me? Bisküvi 10 HP 10 10.
Bir düşman kaldı.
In smoke Bucky.
No.
Vandal Vandal.
Take come. Nice.
Good job for genç. I have ulti. Maybe come A again bro. I have ulti.
Yes yes yes, go again.
Win this round next game.
Bütün tamir işleriniz benden.
Gözleri Toronto İmparator. Do you like kebap? Yes yes.
Drop var mı?
Sağ ol canım.
Canımsın.
Bana ver döner.
Ana.
Ne?
Çorapların kokuyor.
Ya pislik.
Aa.
Gene attı granit adam ya.
You know I can speak Turkish.
It's okay. I'm crazy bro. I'm crazy, you know.
Adam kırdı ultiyi kırdı amına. Boşuna attık ultiyi kuzen ya. Kırdı adam.
Birisi smoke işi.
Kardeşimsin, vurdun.
One behind. Oo.
Wow.
Two behind.
360 var galiba bizim.
Give you.
One heaven.
Seç.
Fuck.
Arkandayım, arkandayım. Beni kaldır, ne olur beni kaldır. Boş ver. Aa bak buradayım, buradayım. Sol alt, sol alt, sol alt, sol alt, sol.
SC 80. Hayır.
Solundayım.
Oğlum.
Neredeyim? Buradayım. Yukarıdaymışım. Kulenin içinde.
Oğlum nasıl kaldıracağım seni kanka?
Kulenin içindeyim kanka. Kulenin... Sağında geldi. Sağında, sağ, sağ, sağ.
Sağ sağ sağ.
Sağda.
Ha, üstte üstte sağ üst.
Hop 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 hop.
Üste üste.
Ne anlatıyorsunuz oğlum?
Lan arkanda.
Fena gibisin ha.
Sağında, sağında bir de.
<laughs>
Yes, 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 yes.
Al sağımda kanka adam iki önümde ne anlatıyorsunuz oğlum?
Lan vallahi adam.
Ayak oldum lan.
<laughs> Bak adam buradaydı, bak işaret attım, işaret.
Haritada gözükmüyor adam.
Yemin ediyorum adam buraya geldi.
Aga ben seni arıyor benim gözlerim biliyor musun?
<laughs> Enti enti.
Vallahi kafam yandı ya.
O da info veremiyor ki. Buradayım diyor.
<laughs> Evet.
Oğlum nerelere işaretliyorsun?
Ben de kendi
Deagle atar mısın Ertuğrul güzel kardeş beyefendi?
Kafayı yer.
silah atarım, silah iste.
Where did you learn this?
Yok silah istemiyorum, silah istemiyorum.
Silah iste, silah.
Ver bakayım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Was nice moves.
Selamünaleyküm ba.
Like a breakdance, man.
Tarek gitti.
Yanıyorum ya. Vallahi yanıyorum. Klima bile fayda etmiyor ya. Gene granit geldi. 6. round. Helal olsun. Oo. Oo.
Oo.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Oha mı?
Alt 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 alt.
Oha.
The top of left.
Ay.
Nice.
Oha.
GG.
Guys.